Büyük İslam ilmi halinden kıyametin mahiyeti ve alametleri İtikat bölümünü okuyorduk. Birinci dersimiz. İtikat bölümünden Amentu billahi ve melaiketi ve kutubi diye sonuna doğru, yani öldükten sonra dirilmeye iman etmek 6. 7. şartla 6. şartı. Onun içerisinde de müellif kıyametin mahiyeti ve alametleri diye bir bölüm almış. Kıyamete yakın neler olacak? Ahiret alemi başlamadan evvel yukarıda da işaret ettiğimiz gibi bütün insanların ve dünyanın başına bir kıyamet kopacaktır. Ahiret alemi başlamadan önce. Bu kıyametin kopmasını nefhay ula, birinci üfürme denilen bir hadise meydana getirecektir. Şöyle ki İsrafil aleyhisselam sur denilen ve mahiyeti Allahu Teala'ca malum bilinen korkunç bir ses vasıtasına üfürecek, bundan çıkacak müthiş bir ses ile bütün fani hayat sahipleri yerlere serilip ölecek, her şey alt üst olacaktır. Malumdur ki ara sıra yer sarsıntıları, depremler, su tufanları, yanardağların parlaması, yıldırımların düşmesi, yerlerin çökmesi gibi bir takım hadiseler sebebiyle yeryüzünde ne korkunç ne müthiş felaketler meydana gelmektedir. Yani zaman zaman biz kıyamet sahnelerini yaşıyoruz. Güneydoğu'da da yaşadık, Marmara depreminde de yaşadık veyahut da sel felaketleri yaşıyoruz zaman zaman. Kıyametin küçük numunelerini yaşıyoruz. Allahu Teala'nın kudretinin, azametinin bir nişanesidir bunlar. İşte yeryüzünde, göklerde bir umumi kıyametin kopması da nasıl olacağı bizce bilinmeyen pek korkunç bir üfürme, bir gürültü sebebiyle olacaktır. Ve buna kim bilir hatır ve hayale gelmeyen daha nice müthiş hadiseler de, facialar da yoldaş bulunacaktır. Bütün alemlerdeki düzen ancak Allahu Teala'nın bir eseridir. Onun kudretinin bir alametidir. Hak Teala Hazretleri bu nizam ve intizamı bir an için olsun ortada herhangi bir sebep kaldırılınca bütün varlıklar derhal alt üst olur. Ne genel yer çekimi kuvvetinden ne de cisimler arasındaki münasebet ve bağdan eser kalır. Ne de bir yaratılmışın yaşayabilmesine imkan bulunur. İşte bu umumi kıyamettir. Bunun kopacağı zamanı ancak Allahu Teala bilir. Şimdi geliyor kıyamet alametlerine. İstersen bunu yenile, kıyamet alametlerini tane tane alalım.